Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi hırkalarda, bluzlarda, kazaklarda çok şık durabilecek, lastik istemeyen, gördüğünüz gibi kendinden oymalı, yapımı da oldukça zevkli bir model. Bu modelimi ince bir ip kullandım, şu şekilde ince koton bir ip ve iki buçuk numaralı şiş. Sizler daha ince, daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. İnce iple daha narin ve daha zarif duruyor gördüğünüz gibi. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim yirmi bir ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar yirmi bir ve yirmi birin katı olacak şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Daha sonra ek olarak iki ilmek daha atıyoruz. Buradaki kenardaki iki ilmeğimiz için modellerimiz bittikten sonra iki ilmek atıyoruz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ben ilmeklerimi atarak başlayacağım. Tek model olarak göstereceğim. yirmi bir, ekstra iki tane atıyorum. yirmi üç, iki de kenarlar olacak şekilde toplam yirmi beş ilmek atarak örgüme başlayacağım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Evet, şişime ilmeklerimi attım. Bir sıra ben düz örüp daha sonra modelimi uyguluyorum. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz direkt modelinize de başlayabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz o şekilde, ikisinde de hiçbir sıkıntı olmadan modelimiz rahatlıkla ortaya çıkacaktır. Ben bu şekilde bir sıra haroşa örüp daha sonra modelimi uyguluyorum. Şişime ilmeklerimi attım ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters. bir, iki. iki tane tersimi ördükten sonra iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum.
Başını doluyorum, bir düz, başını doluyorum, beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düzümü ördükten sonra üçlü ilmeğimi birlikte keseceğim. İlk ikisini şu şekilde alıyorum arkadan, üçüncüyü örüp bu ikiliyi bunun üzerinden geçiriyorum. beş tane düzümü örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Başını doluyorum, bir düz, başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Birinci modelimizi kurmuş olduk. İkinci modelde aynı şekilde iki ters örüyoruz. İki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını doluyorum, bir düz, başını dola, beş tane düz, üçlü kesim, beş düz, başını dola, bir düz, başını dola, iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde ilerliyoruz hep modellerimizi yan yana kurarken. En son modele geldiğimizde iki tane ilmek fazladan attık. Bunları da ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Bu şekilde ilerliyoruz. Arka yüzde hep ters olarak denk geliyor. Kenardaki ilmeklerim düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki ters örüyorum. İki tersten sonra tekrar modelimi aynı şekilde tekrarlıyorum. İki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düzümü ördükten sonra üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlk ikisini şu şekilde arkadan alıyorum. Üçüncüyü örüyorum. Bu ikisini bunun üzerinden geçiriyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. iki ters ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Evet, arka tarafı da gördüğümüz gibi ördük. Şu şekilde dönüyoruz tekrar. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ters örüyorum. İki tersten sonra bu tarafta kesme yapmayacağız. Bu tarafta. Sağ tarafta değil, sol tarafta kesmelerimize devam edeceğiz. İki tane düzümü örüyorum. İki tane düzden sonra ne yapıyorum? Başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Burada bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Burada üç tane ilmeğimiz kalıyor. Şu ortadaki ilmeğim bir kenarlarındakileri alıyoruz ve üçünü birlikte keseceğimiz için burada üç tane düzüm kalıyor. üç tane düzüm örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düzüm ördükten sonra buradaki üçlü ilmeğimin kesimini yapıyorum. Bu tarafta da aynı şekilde üç tane düz ilmeğim kaldı, örüyorum. iki, üç. Daha sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Burada iki tane düzüm var. İki tane düzüm örüyorum. İki ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde ilerliyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra ne demiştim? Sağ tarafta eksiltme yapmıyorum. Şurada artırma yaptığım yere kadar olan ilmeklerimi üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu ikisini Sol tarafa doğru kesiyorum. Daha sonra kestiğim ilmeğim bu. İki kenarından alacağım için burada iki tane düzüm kalıyor. İki düzüm örüyorum. İki düzümden sonra üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlk ikisini yönünü çevirip alıyorum şişime. Üçüncüyü örüp bunun üzerinden geçiriyorum. İki tane düzümü örüyorum. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Üç tane düzümü örüyorum. Burada iki tersim var. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Modelimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra şurada artırma yaptığım yere kadar dört tane ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. iki, üç, dört. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Burada bir tane düzüm kalıyor. Örüyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu şekilde. Burada da bir tane düzüm kalıyor. Daha sonra bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. dört tane düzümü örüyorum. dört, iki ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Daha sonra üçlü kesim yapıyorum.
Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum, bir düz. Başını doluyorum. beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. iki tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Evet, son sıramı da bu şekilde tamamladım. Evet, ön yüzdeyiz ve modelimiz bitti gördüğünüz gibi. Tekrar buradan sonra baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Tekrar kurulumunu göstereyim. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra iki ilmeğimi ne yapıyordum? Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum, bir düz örüyorum. Başını doluyorum, beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra üçlü kesim yapıyorum. İlk ikisinin yönünü çeviriyorum. Üçüncüyü örüp bu ikisini bunun üzerinden geçiriyorum. beş düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Burada iki tersim var. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüze geldiğimizde tekrar aynı şekilde birinci sırada yaptığımızı tekrarlıyoruz. Dördüncü sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Beşinci sıraya geldiğimizde ne yapıyoruz? Şu iç taraflardan kesmelere başlıyoruz. İlmeklerimiz bitene kadar kesme işlemini yapıyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi çok şık, gösterişli bir model. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.